Arkadaşlar merhaba. Şimdi de Muhabbet ve Sultan üretimhanemde de hayır.
Şimdi sultanlara bakmaya başlayalım. Bu Wi-Fi mi geçiyordu?
Evet, bu Wi-Fi sultanımız.
Bu tek mi? Yavrusu mu, yumurtası mı var?
Bu dişimiz. İçeride yavrusu var.
Ha, Ocak 1 ilk yumurtayı yapmış. Ocak 1'de. Yavru var. Şöyle bakalım. Maşallah. Ha, o yeni yavru daha maşallah.
Evet,
Diğer yumurtalar yeni cik vurmuş bir tanesi. İnşallah hepsi çıkar.
evet abi. Yeni vurdu.
Maşallah. Erkek bu. Hop. Şöyle bir yakından çekelim. Kanka kafaya bak. Burada çok güzel bir sarı takım var.
Bunlar rutin takımlarımız.
Lutino. Evet arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Papağanlar gayet güzel. Gayet gösterişli. Maşallah. Emeğine sağlık. Bu ara papağanlar altın oldu.
<laughs> Evet.
Kıymetini bilmek lazım. Bu ikinci takım. Burada şimdi muhabbet kuşlarını görüyorum. Burada yavru var mı?
Burada bir tane yavru var.
Tamam. Açmayacağım. Onu rahatsız etmeyeceğim. O biraz yüksekte. Bunu açalım bakalım kimler varmış yavaştan. Şu kankam erkek.
Orada da yumurta var.
Maşallah kızıma. Kızım kaçtı hemen. Bu da güzel bir dişimiz.
Aynen.
Yumurtaları var. 4-7 tane yumurta yapmış. Maşallah. Bebek mi var?
Evet.
Oo maşallah maşallah maşallah. Gel gel bu tarafa gelin bakayım size. Gel. Anneye bak. Baba. Ua! Hacı abi. Ua! Maşallah burası bayağı şenlikli. Oo maşallah.
Burada da yavrularımız var.
Emeğine sağlık. Yavaş hareket edelim korkmasınlar. Maşallah maşallah maşallah. Yavrular artık yeme düşmeye yaklaşmışlar. Ben yerinde olsam onları dışarı çıkartırım.
Evet, 10 gün artık onlar.
Bir 10 gün var. 10 gün olur diyorum. Dur anne babayı da gösterelim. Güzellerim, emek verenler burada arkadaşlar. Şu an muhabbet fiyatları ne durumda? Mesela böyle yavru büyüdü, yeme düştü. Ne kadara veriyorsun?
Yavruyu 65-70 lira civarında.
65-70 liraya satıyorsun.
Evet.
Gayet uygun bence rakam olarak. Burada da güzel yavrular var. Evet.
Burada yavrular var. Yeme düşmek üzere. Anne de tekrardan yumurtladı.
Anne yumurtladı. Sen bence geç kalmışsın. Bu yavruları bir an önce oradan ayırman lazım. Ayırırsan kardeş kardeşi doyuruyor.
<laughs> Evet.
Ben sana videodan sonra destek olacağım bu konuda. Maşallah. Burada da yine güzel bir erkek var, yakışıklı.
Erkeğimiz var. Bu takımın altından Bir tane lutino geldi.
Dur bir saniye. Arkadaşlar görünmüyor.
Lutino yavrumuz geldi.
Ay maşallah maşallah. Görünmüyor ama ben biraz fırkalayacağım onları. İki tanesini aldım elime. Daha fazla var. Yavrular biraz karanlıkta kalıyorlar. Şöyle yapayım. Hoppa. Ha, bir tanesi albino bu. Sarı.
Evet.
Gözler kırmızı. Maşallah. Bu da sarı.
Orada daha var.
Bir lutine, bir albino karışık.
<laughs>
Maşallah. 4-5 tane yavru var. Elim hala etlere çarpıyor. Bağırma bakayım lan. Almadık yavrularını. Tamam. Tamam, sakin. Maşallah maşallah.
Burada da yavrularımız var.
Emeğine sağlık kardeşim. Şu bakayım bir dakika. Şeyi bulabileceğim mi? Flash bulmaya çalıştım ama bulamadım. Şöyle göstereyim. Vallahi yapılmaz ama ben bir kümese dalacağım. Şöyle diyeyim. Aa, maşallah. Arkadaşlar 3 tane bebek de burada var. Çok güzel. Daha mamalarını vermedin. Mamayı kendin yapıyorsun, değil mi?
Evet.
Emeğine sağlık kardeşim. Hoppa. Arkadaşlar her yer muhabbet. Bunlar da yeni çalışıyor. Yedek takım. Oo, şuradaki takım da çok güzel.
Onlar da yuva hazırlığında takımımız.
Maşallah. Bu yeşilin yavrusu var galiba. Oo. Burada da yavrular var. Kafa uzatmaya başlamış.
Bunlar da 5 kardeşti.
Şöyle
Onları ayırdım. İki tanesi kaldı burada.
ufaklar. Ama kardeşleri bir araya ayırdığında bence hepsini koy.
Onları da ayıracağım.
Yem yer. Korkma. Burada da bir takım var. Maşallah. Burada var yine.
Burada yine yavrularımız var.
Maşallah. Biraz karanlık. Ama emeğine sağlık. 3 tane güzel yavru da büyümüş. Ki en sevdiğim renk arkadaşlar. Şu yavrunun rengi çok güzel olacak. Maşallah. Maviş ama böyle griye çalan bir mavi. Çok güzel olacak. Bakayım sen erkekmiş arkadaşlar. Yakışıklı bir delikanlı tuttum. Al bakayım. Anne baba panikte biraz. Tamam. Sakin. Kapatalım. Maşallah. Verimin güzel. Hani demek ki hayvanlara güzel bakıyorsun. Yavru verimi güzel. Burada da mı var?
Burada da yavrularımız var.
O bebekler görünüyor. Maşallah. Emeğine sağlık kardeşim. Bunlar bayağı büyümüş.
Evet.
Şöyle yaklaşayım mı? Bakayım çekecek mi? Heh.
Maşallah.
Burada da jumbo
Yumurtaları var.
takımımız var. Daha yumurtlamadı.
Yeni yumurta hazırlığında. Yeni yatmış.
Yumurta hazırlığında.
Bugün yarın yumurtlar bu. Hazır. Emeğine sağlık kardeşim. Çok
Burada da 6 tane yumurtalı
papağanlarımız var. Maşallah.
sultanımız var.
Sultanlar. Anne rahatsız edilmek istemiyor pek. Tamam. Maşallah. Ortam güzel oturmuş. Yer de çok güzel, sıcak. Hani bunlara adapte olunmuş şekilde. Burada yavrular var. Ayırdıkların. Olmuş olanlar değil mi?
Evet. Orada da 2 tane var yavrumuz.
Maşallah. İrilikleri güzel yavruların. Burada arkadaşlar bu kanaryalara ben bayıldım. Maşallah.
Parisyen ırkı bunlar da.
Bunlar Parisyen geçiyor. En pahalılardan ha. Az çok anlarım. Parisyenler benim bildiğim çok pahalı kanaryalar. Ne kadar kardeşim bunların takım fiyatı mesela?
Abi tanesi 300'den başlıyor, yukarı doğru çıkıyor.
Yani 300'e 1500 arası döner diyorum tanesi. Yani takım 600'e 1500-2000 arası döner bence Parisyenler.
Evet.
Doğru mu? Maşallah çok güzel kuşlar yani.
Evet.
Bir fotoğraf alayım bu kankalardan. Çok güzel.
Orada Japones
Burada Japones.
takımımız var.
Bunların da mı yavruları var yoksa? Tek duruyor.
Eşi daha
Yeni yumurtlayacak.
yumurtladı dün yeni.
Ay maşallah. Kalkma kızım kalkma. Tamam. Aferin sana. Yeni yumurtlamış arkadaşlar dişi. Birinciyi yapmış. İkinci de şu an belinde yeni yumurtlayacak. Bir boş yapmış herhalde. Burada yine güzel bir takım var. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk sağdaki gri mavi. Açabilirsin. Heh. Şöyle bakayım. Dişinin rengi biraz açık. Erkeğin rengi benim çok hoşuma gitti. Biraz karanlıkta zor şartlarda çekim yapıyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorumları eksik etmeyelim arkadaşlar. Kardeşimiz güzel emek vermiş. Hem eczacı, eczaneyle uğraşıyor. Hem hayvan sevgisi var.
Burada
Tavukları.
yavrularımız var. Yeni çıkan yavrularımız.
Bunlar yeni çıkmışlar. Maşallah. Daha yumurta kabukları ortada. Telefonun flaşı var mı? Versene. Bizi niye yoruyorsun kardeşim ya? İnsanlara güzel güzel gösteririz. Tut şöyle. He? Arkadaşlar bebekleri görelim. Maşallah. Emeğine sağlık. Bir 5 tane var galiba. 5 ya da 6 tane.
6 tane var.
Emeğine sağlık. Çok güzel. Allah can pekliği versin.
Şöyle göstereyim. Bunlar biri Japones, biri düz. Bunlardan güzel yavru gelir inşallah. Takım çok güzel. Rengi de hoşuma gitti. Var mı burada? Ben çıkayım mı?
Onların yumurta yok.
Yumurta ise hiç fırkalamayalım.
Aynen.
Burada kankalarım var. Onlar da yumurtlayacak herhalde.
Yok. Yumurta.
O yumurtada.
Tabii.
Maşallah. Bir dakika sana doluluk oranını söyleyeyim. Koy onu. Şu an yumurtalardan 4'ü dolu, ikisi sonradan yapılmış.
Evet.
Yeni yeni tutacak. Maşallah. Gene iyi. Ortalamaları güzel.
Burada yumurta az takımımız var.
Maşallah. Bunda da yumurtalar tutmaya başlamış. Maşallah kızıma. Yine güzel. Oh. Kuş bitmiyor arkadaşlar. Bir sürü. Yer gök kuş dolu. Aha, sultan yakaladım. Bunlar yavru mu?
Onlar abi hasta.
Yani hasta dediğin şey kanat rahatsızlığı var, doğru mu?
O yüzden ayırdım. Evet, evet.
O
Onlarda tüy sorunu var.
olabilir. Zamanla düzelebiliyor iyi bakıldı mı. Ama renkleri çok güzel. Burada gene zıplaşıyor bir tane. Bu da tek galiba. Ay maşallah. Şimdi kardeşim gel seninle bir operasyon yapalım hemen. Yerdeki yem posaları var ya. Ben yavruları elime alayım. Korkma. Ben bu işten hafif de olsa anlıyorum. Onları da sen al. Islak ya şimdi biraz altı ıslanmış. Şimdi bu yavrulara engel olur. Yani ilerleyen zamanda sıkıntı yaşatacak.
Talaş var.
Heh. Varsa talaşın talaş ama şeyin varsa kuru, bunu değiştir. Bak o bundan dolayı yapıyor. Onu at, onu at, onu at. Çünkü ezdin.
Ölmüşler.
Diğerlerine dikkat et, atma. Bunu ya kurulayacağız. Heh, ya da şöyle. Şimdi yem posası oldu mu arkadaşlar? Yavrular daha rahat olacak. Yeter, yeter. Çok fazla yapmayalım. Eğilim bozulmasın. Işığı tut şimdi. Yumurtaları da koy. Bak şimdi daha iyi oldu. Altları ne kadar kuru olursa kardeşim o kadar iyi olur. Yumurtaları da koy. Heh. Maşallah. Arkadaşlar bebekler yeni. Anneleri maya kusmuş. Tabii bazen yavru sayısı fazla olunca böyle ıslanabiliyor. Ya ben bunlara bittim bu arada. Parisyen. Çok güzel kanaryalar arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Ben bolca diyorum. Siz de deyin arkadaşlar. Sonuçta emek var, göz değmesin.
Orada
Göstermediğimiz var mı göstermek istediğimiz?
evde takımlarımız var.
Sevda papağanlarımız var.
En altta iki göz.
Yak lambayı, yak lambayı, yak lambayı. Sevda papağanı da görelim ya. Şimdi karanlık ya biraz.
Burada.
Evet.
Sevda kuşun kanadında maşallah. Sarı kırmızı. Bunda da var mı?
Evet.
Şunu da gösterelim o zaman.
Orada abi
Yumurta mı var?
öbürü de yuvada galiba.
Burada muhabbet yatıyormuş yumurtada. Kızım aferin sana. Yuvalıkları karıştırdım. Onun yuvalığı buradaymış. Bu da yeni yumurtlayacak hazırlıkta. Vallahi bayağı karanlık, karanlıkta da çekebildiğim kadar çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gayet güzel kardeşim, emeğine sağlık. Maşallah. Vallahi küçük, şirin, çok güzel bir üretimhane olmuş. Emeğine sağlık kardeşim. Gerçekten şöyle mama hazırlığı. Çok güzel bir mama var. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Bunun içinde neler var? Nasıl yapıyorsun?
Onun içinde bisküvisi, mısır unu, kurumuş ekmek, kuru ekmek, havuç, maydanoz, yumurta.
Vallahi benim bile yesim geldi. Çok güzel kokuyor.
Bu şekilde onları, evet.
Bunları harmanlıyorsun. Tabii yavruları arkadaşlar geliştirmek için bu şart. Mama olmazsa bu yavrular bu şekilde gelişmez. Anne baba eşleşiyor arkadaşlar. Şurayı göstereceğim özellikle. İçeride yavrular var. Ben yerinde olsam o yavruları ayırırım. Tabii birazdan fikir alışverişi yapacağız. Bende az bir şey bilgiler var. Arkadaşımla paylaşacağım. Daha sağlıklı, daha verimli yavru üretmesi için. Maşallah çok güzel. Ortama hepsi ayak uydurmuş. Yerlerini sevmişler kardeşim. Bence çatı arası ama çok güzel bir üretimhane olmuş kardeşim. Emeğine sağlık. Bu arada misafirperverliğinden ötürü çok teşekkür ediyorum kardeşim. Söylemek istediğim varsa beraber kapatalım. Beğeni, yorum, like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, evet. Önemli olan o.
Bol bol izlensin diye. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık.